Merhaba dostlar. Hepiniz Slot Levo kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, uf ses fazla mı lan birazcık? Şimdi arkadaşlar son çıkan oyunlardan bir bonus hunt yaptım. Yine biliyorsunuz arada böyle bir yapıyorum. Pragmatik dışı oyunlar da var bu arada, haberiniz olsun ha. Hemen şöyle şey demeyin. Evet, şimdi kafama göre gideceğim yani. İlk oyunumuz işte Escape the Pyramid Fire and Ice. Bu arada 3700 liram da kaldı ha yani. Kardeş tamam, bundan dolandırıldık. Bunu hiç anlamayanlar varsa şöyle abi, satın alıyorsun buradan, tamam mı baba? Wild ekranı veriyor, Hold and Win gibi. Oldu lan ha. Ondan sonra kardeş abi dur sesi kap. Ondan sonra kardeşim şu wild'lardan hold and win yaptıktan sonra gidiyor bu ekranı atıyor. Ya dur, ben niye böyle anlatıyorum ya? Ben niye böyle anlatıyorum? Gel bir tane daha 2000'lik alayım. Al. Zaten bir cacık vermedin. Gel kardeş. En kötü zaten para veriyor abi. 3-5 kuruş bir şeyler veriyor yani. O yüzden sıkıntı yok. Ulan kulağımda da böyle bir uğultu oluştu. Dedim ne oluyoruz baba ya? Bak şu gözler gelecek abi. Bak iki tane göz gelmesi lazım ki bonusa giresin. Ice and Fire işte, buz ve ateş tarzı böyle. Şimdi kardeş buralar toplayabildiğimiz kadar wild toplamamız lazım. Bir de şöyle değişik bir tane wild var. Onu hiç yakalayamadım. Bak geçen ilk çıktığında oynamıştım ben bunu. Bak hiç geçmiyor bile ha. Geçse göstereceğim size de. Geçmiyor lan bu sefer. Oğlum geçen ben kendi başı halüsinasyon mu gördüm lan ben geçen sefer oynarken? Ha, patladık mı? Oha, hiç wild atmadı. Bak böyle işte atıyor. Oo. Lan tam zararını çıkardı bu arada. Ha. Kâr etmedim. 1600 vermişti az önce. Kâr etmedim aslında. Yo. Yo, kâr ettim lan. Kâr ettim, tamam. Tamam 4 200 lira kâr ettim ya. Ben de öyle bir dedim ki. Tamam, 200 lira kâr kârdır abi. Tamam. Hem oyunu göstermiş oldum bir daha. Ben daha fazla saçmalamadan kaçacağım. Geçiyorum bir diğer oyuna. Baba şu oyunda oynadık ve hayran kaldık. Ekran inşallah güzel veriyordur. Vallahi iyi veriyorum ekranı, tamam. Ha. <laughs> Niye böyle şey yükseldiysem. Vallahi 10 numara veriyorum ekranı be. Abi bu oyun çok güzel. Bu oyun bayağı güzel hem de yani. Hadi bakalım koçum. Geç abi. Geç abilerin abisi. Ver bir şeyler bize. Gözünü sevdiğim. Çizdin çizdin. Devam et koçum. Şu yaratıkları öldürmemiz lazım. Bak 20x diyor. Bak canı var aşağıda. Görüyor musun? Oo, canının yarısını götürdü. Bunları götürebilirsek abi yeni canavar çıkıyor. Tam bak ortaya. 50x ile 500x arasında bir canavar çıkıyormuş falan filan. Biz bunu oynayacağız. Bu arada ben bunda ilk canavarı yenemezsem ben bir tane daha satın alacağım bunu, haberiniz olsun. Sonra da meyve efendim. Bak burada canımız var. Bak bunlar her tür bize bir tane çakıyor abi. Bunlar bizim canımızı bitirmeden bizim onların canını bitirmemiz lazım. Yalnız atıyorum birini öldürsek diğerinin ne oluyor falan onu bilmiyorum bak. O muhabbet nedir? Bak yine bir tane çakacak bize.
İki canımız kaldı. Baba ölün artık be. Bak şunun canı çok azaldı. Kral sanki şuna çakarız gibi ya. Bak son şansımız oğlum. Bence bu sefer kestik ya. Şu iki tanesi bitirir bunları. Ha bu öldü. Hadi bu. Ayda çok kötü vurdun. Elendin mi? <gasps> Elendim, sadece birini alabildim. Allah. Dur ben bundan bir tane daha alacağım ha. Ben bundan bir tane daha alacağım, göstereceğim. İkinci tura bence geçeceğiz bu sefer. Abi oyunda aslında çok fazla, daha çok oyun var ama dayanamıyorum ya. Bu oyunda çok güzel. Dur. 2000'lik bir tane daha alıyorum abi. Bak hep ikinci alışta bir hayır vardır diyerekten alalım yani şunları ya. Gel kardeş. Gel reisim. Hızlandırabiliyorsak hatta bak ben size hızlandıracağım da. Ver kardeşim bana. Vereceğim mi hızlı hızlı? Vermiyor. Aa bak şu iyi bak. Şu söyleme respawn diyor. Respawn ne demek biliyor musun? Öldükten sonra tekrardan doğuyorsun abi. O anlama geliyor. Şundan bir tanecik daha gelirse respawn'ı garantiliyoruz. Yani ölsek bile elenmiyoruz, öyle düşün. Bilgisayar oyunu falan oynayan arkadaşlar için aslında çok böyle hoşuna gidebilecek bir oyun bence. Şöyle böyle bok püsürleri geç ya. Bunlar da 0.1x alsak ne almasak ne abi. Hop buna da koyduk bir tane. Ama canları çok ya bunların da. Bayağı vurmamız lazım oğlum biz bunlara. Aha güzel geldi lan. Oo respawn garanti çok güzel. Çok güzel. Şimdi şov yapabiliriz abi. Oğlum bu ne güzelmiş lan şu lazer şeyi. Hadi koçum. Hop fullledi canımızı, çok güzel. Aa şimdi yeni bak bundan kurtulduk abi. Yeni düşman bizi bekliyor diyor bak. Şimdi 50 ile 500x arası bir düşman atacak bize. 75x'lik attı lan, kötü attın ya. Kötü attın. Bunu geçebilirsek Final Boss var abi. Final Boss da 500 ile 5000x arasında. Bu ne lan? Patlıyor. Aa patlayınca canı gidiyormuş. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Oo güzel, bundan geldi. Aa bundan 3 tane gelirse yine Final Boss'a otomatikman gideceğiz. Ama şimdi kazanamadıktan sonra tabii çarpanın bir önemi yok abi. Öyle bir durum da var. Çarpan toplamak lazım. Hızlandırayım ben bu arada bunu ya. Şurada varmış. <laughs> Daha yeni gördüm. Gel reisim. Oo bir tane geldi şuradan. Buradan da hep böyle bir şeyler geliyor ha. Bazen yani. Hep değil ama farklı özellik falan da atabiliyor. Silah milah da atabiliyor. Hadi bir tane daha gelsin. Öleceğim yoksa. Öldük galiba. Ne lan bu? Upgrade. Second Strike. Neymiş bu? Ha bütün... Oo respawn geldi. Çok güzel lan. Ölmeyeceğiz. Final boss'a gidiyoruz. Kurtulduk bundan da. Hadi yiğidim. Fullledi canımızı bak. Ama bunun çarpanını alamadık galiba işte. Öyle bir sıkıntımız var abi. Hadi geç. Oo şimdi geliyor. Geliyor Big Boss. Kaç x? 500x. Lan en düşüğünü verdi ya. Olacak iş değil. Hadi yiğidim. Oğlum buna çok sağlam vurmamız lazım bu arada. Aşırı sağlam bak. Aa şey geldi yine. Güzel. Bir tur daha atacak bize. Hadi koçum ya.
İkinci saldırı. Ayda kötü geldi bence ya. 3 canımız kaldı ha. Ayda çok kötü silahlar atıyorsun ya. Kral bunlar işe yaramaz ki ya bizim. Vallahi hep bu testere atıyorsun ya. Bu testere bir şey yapamaz abi bize. Mahvolduk ya, bittik biz. Bir şey alamadan eğlendik ha. Lan güzelleri şimdi atıyorsun ya. Bunları hep atsaydın kazanmıştık belki de. Baba biz 500 lira aldık galiba kardeşim, değil mi? Aynen kaçıyorum ya. 2'dir vallahi düdüklendik abi. Ben gidiyorum diğer oyuna. Abi şimdi şu robotlu oyuna geldim. Oğlum ben bunu almayı unuttum ya. Vallahi almayı unutmuşum lan. Şimdi bu robotlu oyuna geldik kardeş. <laughs> Dur bundan alayım bir tane. 2400 patlattık. Demek ki lan ben param niye kaldığını şimdi anladım <laughs> videonun başında. Bunu almayı unutmuşuz. Abi bu böyle bildiğin çarpan atıyor, tamam mı? Geliyor böyle kalıcı çarpan da değil ha şerefsiz. Gidiyor sonra. Bundan yani 2-3 tane falan aynı spinde yakalamamız lazım. Ama şöyle bir güzelliği var. Kaldığı çarpanı buraya ekliyor. Bak küresel çarpan diye bir şey var abi. O toplam çarpan hep kalıcı. Ama işte dediğim gibi abi bundan ne kadar gelir ki? Aha şurası güzel para verir mi lan? Şöyle çizmiyor. Çizmiyormuş. Çarpanımız 10x'e çıktı. Mesela bak bunlar hep böyle 10'la çarpıyor abi. 720 lira verdi. Oo iyiymiş lan. Kral çok güzel. Ama devam birazcık güzel ekran vermen lazım ki para kazanalım. Bitti yani çünkü. Aha burası güzel para verir lan sanki. Verir mi? Bakalım. 172, 384 falan, 614. Tamam. Galiba düdüklenmedik fazla abi. Bunun en azından zarar etmeyeceğiz. Son spin show yapmadık. Yaptık. Oo! Ulan şunun dörtlüsü 2400 lira verdi. Tabii çarpanla çarptığı için de verdi de. Ne kadar güzel verdin lan. Aferin sana ha. İkiye katladı parayı neredeyse. Geçiyor. Önceki oyunda kaybettiğimizi aldık vallahi bak. Geçiyorum diğer oyuna. Agalar şimdi Spinomenal sağlayıcısının Wild Wild geç kardeş şunu. Wild Wild Cobra Riches oyununa geldim. Bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani aldım direkt. Hiç oynamadan aldım. Ama Spinomenal'dan çok da bir beklentim yok. 100 lira verdi. Respin atıyor. Oyunları çok benzer yapıyor abi bu adamlar. Açılıyor mu Wild? Aynen açılıyor. Wild gelince o 400 lira güzel. Bak iyi para veriyorsun ha. Güzel yine ama Wild çizmiyor gibi şeyler. Çizmediği için yapıyor mu lan yine de? Respin güzel. Ah be abi şurayı çizseydin ya. Al hızlı oynayayım hatta birazcık. Respin geldi. Hayda bir dakika böyle hızlı oynayınca bitiriyor mu ya bu? Mahvolduk lan. Bazı arkadaşlar bazıları da çok kızıyor böyle hızlı oynadığım için. Abi ne bileyim ya bazen böyle bir aha. Şurası güzel para veriyor mu reis? Vallahi verdi lan. Tamam. Respin at bir daha bir tane güzel para ver. Ay yapma lan. Son spin. Respinimiz var mı? Var mı? Var. Bence var.
Bundan iki tane geleydi iyi para verir miydi acaba diye insan. Aa, yine spinimiz var değil mi? Aynen öyle reis var. Yine olmadı tamam artık yeter artık Ali Selami dedi. 1850 lira. Fena değil ama ben buna zarar ettim. Biliyorum. 2000 aynı. Ama çok değil, 150 lira zarar ettik. Ama şimdi hot oğlum ben bundan da almayı unutmuşum ya.
Baba
Ben ya da şöyle bir şey seçenek de var. Ben bunları dün gece aldım. Bunlar acaba otomatik olarak oynandı. O bakiye mi verdi? Anasını satayım hatırlayamıyorum da. Yemin ediyorum var ya. Dün bayağı oynadım ben ya. Bir de birazcık zararlı şeyler de vardı. Hatırlamıyorum o yüzden. Dur bunlar da. Ne lan bu? Ben bunu bilmiyorum ki. Ha, buralara bir şeyler gelince çarpıyorsun. Okey, anlamışım. Şuraya gelir mi peki bu arada para? Buraya gelirse zaten yeter abi. Hani direkt parayı çıkarırız, ben size söyleyeyim. Hiçbir şey gelmez söverim ama. Yapma. Aa. Ya gel de sövme şimdi ya. Bir tane daha alacağım. Kaç çarpan vereceksin kardeşim? Benim için önemli olan çarpan. Gel tutturamıyoruz ama yine tamam 4 10. Bak 10'a gelmesi lazım abi bir şeyler. Gel oynayalım gel. Al yavaş oynadıktan oldu az önce. Gel hızlı oynayacağım bu sefer. Bam. Koy. Çat. Güzel. 10x'e gel. Lan 10'a gel. 10'a vermeyeceğim mi ya? Israrla vermedi ya. Gel gel bir tane daha alacağım gel. Gel bir tane daha alacağım gel. Bekle. Hadi koçum. Güzel çarpan ver. Çarpanı denk getir bir de oğlum. Çarp. Aha battık. Bu ne abi ya? Hadi koçum. Hadi yiğidim. Battık. Tamam. Allah kahretsin bu oyunu ya. Ben gidiyorum. Neyse en azından çok da her zaman düzlüklemiyor. Bir 2000 basıyoruz 1000 veriyor. Öncekinde zaten azıcık kar etmiştik falan. Kaçıyorum diğer oyuna abi. Baba geldim Brick House'a. Oğlum bu oyundan ben dörtlü girdim bu arada. Satın aldım. 4000 liralık hayvan gibi. Ama 4 tane çark verdi. Şimdi 4 tane çark ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne oldu lan? Niye öyle yaptı lan az önce? Oğlum oyunu bug'a soktuk lan az önce. Anlamadım lan. Yemin edebilirim oğlum 4 çarklı girdiğimde ben buna. Abi dün gece aldık diye mi oyunları böyle yaptı bana ya? Ben anlamadım ki ya. Baba çekecek enerjim kalmadı <laughs> dün gece. Dün gece EGT BGT oynadım tamam mı? Dedim bir o bir de para da arttı böyle. Dedim ki o bir de bonus hunt yaparım baba. Ondan sonra aldım bonus huntlık oyunları da. Kaydettim bir yere. Ondan sonra vurdum kafayı yattım uyudum. Şimdi bak akşam üzeri yine çekiyorum bir tane video. Video diye belirteyim. O yüzden oyunları böyle hayal meyal hatırlıyor da olabilirim yani. Birazcık karışıklıklar var şu anda.
Hadi aslanım kaplanım. Allah kendimi durdurdum. Ya burada bunlar bak geliyor ev haline getiriyor, tamam mı? Burada bir domuzcuk gelmesi lazım. Ha şunların gelmesi lazım ki burayı ne kadar sağlamlaştırırsa şu kurt yıkamıyor orayı, tamam mı? Ne kadar geç yıkarsa o kadar değerli para veriyor. Bak, bak görüyor musun? Bazıları dandik ev, bazıları daha güzel ev. En güzel evi de göremedik ha. Şansımıza yemin ediyorum. Bak 60-80 falan verdin. Kardeşim birazcık bizi bozdun ya, ben size söyleyeyim. Ben şöyle bir şey yapayım mı size bir de? Bak 10 numara bir şey. 2000 liralık bir de bir çark koyacağım kardeş. Oo şimdi dörtlü gel. Oh be abi. Lan yemin ediyorum dejavu oldum ha. Dörtlü gelince bir numarası yok ama galiba ya. Var mı? Galiba yok. Tomuzcuk geldi yine, tomuzcuk. Mega kumbara. At şimdi kardeş kocaman bir domuzumu. Büyük ekran sal lan, full ekran. Atmazsın ki. Aslında bu da fena değil, olur. Şimdi buraları doldurmamız lazım baba. Ben size söyleyeyim. 6 spin'de burayı çatır çutur doldurmamız lazım. 2 tane olsa yetiyordu galiba. Yanlışım varsa düzel Pembe abla ama. Ha artı bir spin veriyordu lan bundan, doğru. Böyle 3 tane ve üzeri domuzcuk gelince mi ne falan artı spin veriyor abi. Scatter mantığıyla düşün. Bak şimdi mesela burayı ver. Aa bak bu kiremit, bir tur daha bir kiremit yaparsa en güzel ev o olacak. Değil mi lan? Oğlum yanlış bilmiyorum değil mi? Bak yemin ediyorum tereddütte bırakıyorum beni ha. Aa geldi. Tamam. Aa tamam yetiyormuş lan bu. Tek kiremit yetiyormuş baba. Hadi Chico. Oo güzel. Oğlum 1, 2, 3. Oo çok güzel lan. Evleri çok güzel değerlendirdik ha. Bak şimdi buradan çok iyi para kazanacağız. Haberiniz olsun. Bence 2000 lirayı koyar geçeriz burada. Bak bu yıkıldı. Aa 1000 lira verdi. 2000. Oha 2500. 1000. Bu ne? Jackpot. Minor. 6300. <laughs> Kardeş. Yemin ediyorum kazandık ha. Şş. Bugün de balımız sayesinde bir şeyler kazanıyoruz. Baba ben geçiyorum bir diğer oyun. Bu oyun bu arada çok kolay bonusa giriyor, haberiniz olsun. Hiç oynamış varsa tavsiye ederim. Geçiyorum bir diğer oyuna. Arkadaşlar şimdi Wild Wild Beast oyununa geldim. Ya bu oyundan 40 liralık bete olduğuna bakmayın. 2000 liralık satılım yapabiliyorsun. Sırf bozmayayım diye bonus antı bundan da 2000'lik yaptım. Normalde aslında ben bunu hiç almayabilirdim aslında ama bir hata yaptık, gidiyoruz. Şimdi baba bundan gelirse bir göstereceğim size. Özel bir sembolü var bunun. Onları topluyor. Ya aman geç bunu ya. Geç. Aa iki tane de 5 spin veriyor muydu lan? Aa okey. Aa yine uzatma geldi. Allah Allah hayırdır ya.
Ya baba geç bunu ya. Baba şu boynuzlu boğaları topluyor, tamam mı? Şunlar var. Şunları topluyor kardeş. Bunun altın olanı var. Altın olanı gelince de bu topladıklarını buraya ekliyor. Keşke bir gelse de göstersem. Boşuna burada laf anlatıyoruz. Bak bunlar 3 tane mesela topladı. Altın gelince abi 5 tanesini birden ekliyor buraya. Aa geldi. Aa, bekle, güzel yerlere ekle reis ya. 5 tane de düşmüyor bu arada, sıfırlanmıyor ya. Toplayabildiğin kadar toplaman lazım. Aa ben bunu hızlı oynayacağım ya. Vallahi bu şey yapılmaz. Da çekilecek çile değil abi bu. Gel koçum. Gel koçum gel. Vereceksen böyle de verirsin. Altın boğa. 6 tane de çok az ya. Ben söyleyeyim mi? 2 tane uzatma yakaladık abi. Ben bu oyunu işte o yüzden sevmiyorum ya. İlk çıktığında oynamıştım. Ya yok abi, beğenmedim o kadar yani. Zor baba. Vallahi zor yani kazanmak. 855 lira. Neyse, çok düdüklenmedik. Paranın yarısını çıkardık diyebilir miyiz? Sanki deriz gibi. Son spin. Abi çıtır bir zarar ettik. Toplamdan bahsediyorum ben. Çıtır bir zarar ettik şu bonus hunt'tan. Ama çok çıtır yani böyle. Hani canımızı yakmaz yani. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar, bol kazançlar. Hadi bay bay.